Böyle kalalım da takip edildiklerini anlamasınlar.
Ben hemen konum merkeze bildiriyorum.
Eylem.
Fethi, aracın son bulunduğu konum bilgilerini gönderiyorum.
Tamamdır. Aşık.
Geldik komutanım, uzakta değiliz. O zaman basıyorum aga.
Bas Keşanlı bas. Coşalım coşturalım.
Hayırdır? Daha operasyon başlamadan sen bir gaz halindesin.
Anlatırım sonra. Bas Keşanlı sen bas.
Var bunda bir haller ama hayırlısı bakalım.
Beni öldürmeyeceksiniz değil mi?
Duruma göre bakacağız.
Durun burada. Yola araçsız devam edeceğiz.
Sabahtan beri içeriye birçok araç giriş yaptı. Bir durumlar var ama biz çözemedik. Siz de çok dikkatli olun.
Aradığımız araç ne tarafa gitti?
Şu tarafa.
Eyvallah. Hadi beyler.
Komutanım. Aracı bulduk. Komutanım kilitli.
Ben hallederim.
Dragan hepinizden bunun hesabını soracak. Biliyorsunuz değil mi?
Komutanım.
Adres doğru beyler. İçeri giriyoruz hadi.
Demek sendin ha beni isteyen?
Sen sadece bir yemsin. Asıl derdimiz Dragan.
Ne yapacağınız bizi ilgilendirmez. Adamınız burada.
Sizinki de burada.
Kıdemli Çavuş Kızmaz. Komutanım özel hattan komutanımız sizinle görüşmek istiyor.
Tamam sağ ol.
Emredin komutanım. Anlaşıldı. Emredersiniz.
Ne oldu?
İçeri girmemeleri konusunda emir geldi. Beklemede kalmaları gerekiyor.
Neden?
Bilgi verilmedi.
İçeride Nadia dışında kim varsa geberteceksiniz. Bir kişiyi bile sağ görmek istemiyorum.
Komutanım.
Fethi, içeri girmiyorsunuz.
Neden komutanım? Tuzak mı?
Hayır. Öyle emir geldi. Geri çekilip beklemede kalın.
Emredersiniz.
Ne oldu? Erdem komutanın emri.
Hayda. Bizi taklaya getiren herif elimizden kaçırmayız inşallah.
Bilemiyorum. Beklemede kalın dedi.
İyi alışverişti beyler.
Bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak biliyorsun değil mi?
Az önce yalvarıyordun. Ne oldu sana? Yürek yemiş gibi konuşuyorsun.
Hadi gidelim artık.
Daha bilmediğin sularda fazla açılma.
Hı hı.
Gel bakalım sen. Gel.
Dragan geldiğinde göreceğim ben seni.
Gelsin. Derdimiz o zaten. Seninle onu birlikte yargılayacağız. Nadia'yı koru!
Bırak beni.
Ulan Tanya mısın, Tanya mısın? Bir sus, adamın asabını bozma.
İçeride kıyamet kopuyor. Bir şey yapmamız lazım.
Bekleyin. Aşık. İçeri görebileceğim bir delik bulmaya çalış.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Söyle Fethi.
Alanda çatışma çıktı. İçeri girmek için izin istiyoruz.
İnisiyatif alarak hareket edebileceğimiz bir durum değil bu. Bekleyin.
Emredersiniz.
Komutanım içerisi birbirine girmiş.
Hala bekliyor muyuz komutanım?
Adamı kaçıracağız ya.
Yapacak bir şey yok Keşanlı. Erdem komutanım bekleyin dedi.
Adam hem bizi taklaya getirdi hem elimizden kaçıyor. Oh, ne güzel dünya.
Nadia! Seni benden başkası öldüremez demiştim değil mi?
Hepiniz gebereceksiniz.
Kopuk!
Komutanım çıkalım. Bekle. Komutanım çok kalabalık gelmişler. Bekle dedim.
Yavuz Karasu. Tabii ki.
Şimdi! Yürü!
Kimse benden kaçamaz Yavuz. Hele sevdiğim kadını alıp asla. Siz ikiniz benimle gelin. Geri kalanlar burayı temizler.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu?
Emir gelmiş. İçeri giriyoruz.
İş işten geçmemiştir inşallah.
Yürüyün beyler.
Bu bizden değil değil mi?
Bizden olsa tanırdı üniformadan.
Yine tanımıştır, ondan sıkıyordur. Ben bunu öldürüyorum aga o zaman.
Geç kaldım komutanım.
Yürü! Dokunma bana!
Aracı getir. Aracı, aracı getirin.
Karabatak. Orası sende. Beyler destek atışı. Üç deyince. Üç.
Bana bak. Kendine gel. Sana diyorum. Hayır. Kendine gel. Kimsin sen? Kim gönderdi sizi buraya? Kimsin? Cevap ver.
Hesabını ödeyecek.
Ulan bizim Allah'tan başka kimseye verecek hesabımız yok. Sen geç onları. Kimsin sen? Niye geldiniz buraya? Cevap ver bana. Cevap ver, gebertirim seni. Avcı. Bunlar yabancı istihbarat elemanı. Belli ki burada bir alışveriş olmuş.
Öğrenebildin mi?
Öldü.
Birilerini sağ ele geçirmemiz lazım.
Komutanım benim anlamadığım bu Dragan Nadia'yı almak için her şeyi yapacaksa en başta niye vermeyi kabul etti?
O kabul etmedi. Ona kabul ettirdiler. Dragan bunu kendine yediremez. Takası engellemek için mutlaka gelecektir.
Gelir mi kesin?
Gelir ama biz plana sadık kalacağız değil mi Kopuk?
Sen nasıl emredersen komutanım.
Komutanım deme lan bana artık. Abi de.
Tamam. Abicim.
Abi iyi. Ne diyorduk? Dragan geldiğinde Nadia'yı tam şu noktadan çıkaracağız. Onun için arabayı tam şu noktaya saklamamız lazım. Anlaşıldı mı?
Ben de.
Ne yapıp edip Dragan'ı peşimize takmalıyız.
Daha hızlı sür, daha hızlı.
Geldi işte, gördünüz mü? Asla bırakmaz beni.
Bu defa çok ileri gittin Yavuz Karasu. Çok ileri gittin. Bir saat bile daha fazla yaşamana izin vermeyeceğim. Geberteceğim seni. Geberteceğim.
Dragan'ı mutlaka peşimize takmalıyız. Şu yol boyunca bizi takip etmesi lazım. İzimizi kaybettirmemeliyiz.
Sonra?
Sonra tam şu yola gireceğiz.
Orada yol yok.
Bunu biz biliyoruz. Dragan bilmiyor.
Yolun sonuna kuruyoruz tuzağı ve alıyoruz Dragan'ı, değil mi?
Aynen öyle.
Aslansın komutanım.
Buraya kadarmış.
Sen öyle san.
Ne oluyor?
Bir sus, yersin mermiyi.
Nereye saklanırsanız saklanın bulacak sizi Dragan.
Sus dedim. Bir daha da demeyeceğim.
Durdur arabayı. Durdur arabayı dedim. Tuzak bu. Geri bas.
Ya tuzağa düştüğünü anlarsa?
O zaman elimizdeki koza yatırım yaparız.
Nadia mi? Konuşur mu?
Konuştururuz.
Takip bıraktı seninki. Gerçekten çok aşıkmışsınız birbirinize.
Asla bırakmaz. Gelecek.
Biraz daha bekleyelim istiyorsan. Çoktan gelmiş olması lazımdı.
Dragan sizin elinizde bırakmaz beni.
Sen öyle san. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Dragan kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir paralı asker. Devam et kopuk. Ben de takası gerçekleştirdiğimizi haber vereyim.
Değil. Çök. Ellerini başının üstüne koy.
Bunların hepsi delik deşik. Çoktan ölmüşler.
Siz kimsiniz? Sizi kim gönderdi? Kim için çalışıyorsunuz? Adam gibi cevap verin.
Konuşun yoksa hepinizi öldürür bu fabrikayı da yakarız.
Kasaba çalışıyoruz.
Kasap kim lan? Ha? Kasap kim? Dragan mı? Niye geldiniz buraya?
Bilmiyoruz. Kasap gel dedi, geldik.
Öl dese de ölecek misiniz?
Gerekirse.
İyi halt edersiniz.
Ben Erdem komutanıma haber vereyim. Burada mevzular karışık belli ki.